Savunma korner attı. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasında penaltı beklentisi ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. İnanılmaz bir tempoyla, inanılmaz pozisyonlarla başladı maç. Ve şimdi Orduspor için öne geçme şansı. Kenara teknik direktör Sinan Bayraktar'a baktı Ordusporlu futbolcular, kim kullansın hocam diye. Ve Burçin topun başına geçiyor. Penaltı pozisyonuna bakacağız. El açık burada. Müdahaleyi yapan Emrah ve net bir şekilde penaltıyı işaret ediyor Mikail Cihangir. Şimdi kaleci Oğuz Kağan'ı uyardı. Topun başında kaptan Burçin var. Burçin geliyor. İşaret geldi. Burçin geliyor. Kalecinin müdahalesi ama top ağlarda. Orduspor 1-0 öne geçiyor. Orduspor Futbol Kulübü 1, Arhavispor 0. Sinan Bayraktar görüntüde. Orduspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü. Maçın daha ilk dakikasında, ilk saniyelerinde görüntüdeki kaptan Burçin'in hatasında geriye düşebilirdi Orduspor Futbol Kulübü ama işte futbolun enteresan boyutu da bu. Aynı oyuncu takımını kaptan 1-0 öne taşıyor. Çok iyi bir penaltı vuruşu kullanamadı aslında kaleci Oğuz Kağan, köşeyi bildi. Bu zayıf vuruşta müdahaleyi yaptı ama yeterli olmadı. Maça pozisyonlarla ve gollerle başladık. Ev sahibinin 1-0 üstünlüğü var. Çıkarken yine kaptırılan bir top içeride, bomboş pozisyon ve gol! Volkan atıyor, fark 2'ye çıkıyor. Savunma hataları durmak bilmiyor bugün. Orduspor Arhavispor mücadelesinde 19 Eylül stadında kaleci Oğuz Kağan'ı çaresiz bırakan bir plase, çok klas bir plase Volkan'dan. Ufuk Sarı çok üzgün, bireysel hatalarla takımı 2-0 geriye düşmüş durumda. Henüz daha maçın 14. dakikasındayız. 52 Orduspor Futbol Kulübü 2, Arhavispor 0. İşte bakın yine çıkarken kaptırdı Arhavispor ve çok klas sağ ayağının içiyle köşeye yerden düzgün bir plase Volkan'dan, top ağlara gidiyor. 2-0. Volkan Ay Yıldız'ın golü. Ama oyuncular ellerinden geleni sergiliyorlar. Şimdi Abdülkadir vurdu. Savunmadan sekti. Gol pozisyonu ve gol! Fark 1'e iniyor. Arhavispor ikinci yarıda 10 dakikadır sergilediği oyunun karşılığını alıyor ve farkı 1'e indiriyor.
Var ya, kafayı yemişsiniz ya. Kafayı yemişsiniz.
Hüseyin atıyor golü. 52 Orduspor Futbol Kulübü 2, Arhavispor 1. İkinci yarı başladığından bu yana, bu arada offside var mı yok mu bakalım. Burada offside kamerasından bir kez daha izledik. Köşeye, en köşeye vuruyor. Kaleci Berat'ın offside beklentisi sonuçsuz kaldı. 2-1. Değerlendiremedi. Zayıf bir vuruş Hüseyin'den. Orduspor geliyor şimdi. Erce pas istedi ısrarla. Orta ceza sahasına ve 3. gol. 3. gol geliyor Efe Kaan. Harika bir orta geldi sağ kanattan. Efe Kaan topu ağlara gönderdi ve kapıyı kapatıyor Orduspor adına. Büyük bir futbol mucizesi olmazsa Orduspor adım adım kupada ikinci tura ilerliyor bu golle birlikte. Efe Kaan'ın golü. İkinci yarıda girdi oyuna Efe Kaan ve burada arka direğe çok iyi koşu, orta çok iyi. Çok iyi adrese teslim bir orta Halil İbrahim'den. İkinci yarıda oyuna giren iki isim. Halil İbrahim ortayı yaptı, Efe Kaan golü attı. 3-1. 52 Orduspor Futbol Kulübü 3, Arhavispor 1. Hakan. Hakan'ın pası, Emrah aldı önüne, çevirdi içeriye. Gol pozisyonu olabilir. Çevirdi Orhan. Şut açısı, vuruş, harika bir gol. Hüseyin attı. Nefis bir gol Hüseyin'den, 3-2. Karadeniz derbisinde gol yağmuru devam ediyor. Orduspor 3, Arhavispor 2. 90+3'te farkı bir kez daha 1'e indiriyor Arhavispor. Çok klas bir gol izledik. Hazırlanış ve son vuruş açısından gerçekten jeneriklik bir gol oldu. Uzak direğe, sağ ayak içi nefis plase.